Yapısal eşitlik analizlerimiz için AMOS, SmartPLS, LISREL, Process Macro, Mplus, Matlab, SAS. Ekonometrik analizlerde zaman serisi ve panel analizleri yapmak için SPSS, Stata, EViews, Gauss, Matlab, Python, RStudio, WinRATS. Nitel araştırmalarımızı yapmak için MaxQDA, NVivo, Atlas ve bibliometrik analizler için VOSviewer, Bibliomagika gibi programları hakkında mevcut bilgi birikimimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün yine bilimsel bir proje yazarken, makale yazarken, tez yazarken yararlandığımız veri tabanlarından birisi olan TR Dizin veri tabanını sizlere aktarmak istiyorum. TR Dizin veri tabanı arkadaşlar, ülkemizin medarı iftiharı olduğu bir veri tabanı. Bu veri tabanında arkadaşlar birçok makale ve proje yer almakta. TR Dizin veri tabanının oluşturulmasında emeği geçen tüm çalışanlara şahsım adına gerçekten ve samimiyetle teşekkür ederim. Şimdi hazırsanız ekrana geçelim ve TR Dizin veri tabanının arayüzünde neler yapabileceğimizi görelim birlikte. Sevgili dostlar, TR Dizin veri tabanı bu şekilde karşımıza bir ekran çıkarmakta. Burada ilk olarak yayın, dergi, yazar veya kurum sekmesi olarak farklı kategorilerde araştırma yapabiliyoruz. Bize bu olanağı sağlıyor. Biz genellikle sevgili arkadaşlar yayın kategorisinde araştırmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Burada yine diğer veri tabanlarında olduğu gibi karşımıza bir arama çubuğu çıkıyor. Bu arama çubuğunda konumuzla alakalı anahtar kelimeleri girdiğimizde karşımıza o konuyla ilgili yapılmış çalışmalar çıkıyor. Veya o konuya en yakın alanda, o konuya en yakın içeriklere sahip birebir aynısı olmasa da ilgili çalışmalar karşımıza çıkıyor. Örneğin tüketici davranışı alanında yapılmış çalışmalara bakalım arkadaşlar. Anahtar kelimem tüketici davranışı. Bu alanda bir çalışma yapmak istiyorum. Bu alanda TR Dizin kapsamındaki veri tabanında bana ne gibi bilgiler sunuluyor? Hep birlikte bakalım. Örneğin tüketici davranışı anahtar kelimesini yazdığımızda toplam 1028 tane karşıma sonuç çıkıyor. Bunun 996 tanesi makale, 32 tanesi proje. TR Dizin veri tabanının diğer veri tabanlarından ayıran en büyük özelliği arkadaşlar, burada bu alanda veya çalışma yapacağınız alanda yapılmış projelere erişebiliyorsunuz. Örneğin tüketici davranışı alanında yapılmış projeleri incelemek istiyorum. Bu konuda bir şeyler yazmak, karalamak istiyorum. Buradan proje sekmesini seçtikten sonra isterseniz burada alt ayarları yapabilirsiniz. Hiçbir ayara girmeden tekrardan filtreleri uygula dediğimde tüketici davranışı anahtar kelimesi ile ilgili toplamda yaklaşık 32 tane çalışmanın yapılmış olduğunu görüyorum. Projenin yapılmış olduğunu görüyorum. Örneğin burada arkadaşlar Covid-19 perspektifinden tüketici ile ilgili yapılmış bir proje. Bu projeyi açtığımda 2020 yılında bitmiş bir proje. SOGAP kapsamında yapılmış bir proje. Projenin yürütücüsü Cihat Günden, Ege Üniversitesi'nde. Araştırmacılar Duygu Tosun. Projenin başlığı tüketici perspektifinden Covid-19 davranışsal içgörü kullanarak salgından gıda tüketimine yönelik etkili politikalar tasarlama. Bu anda bir proje yapmış sayın hocalarımız. Projenin özeti bu şekilde arkadaşlar. Özet nasıl yazılır ayrı bir videoda bunu sizlere aktaracağım. Burada yine olmazsa olmaz arkadaşlar anahtar kelimelerimiz. Bizim tüketici davranışı ile ilgili yazdığımız anahtar kelime neden karşımıza bu çalışmayı çıkardı arkadaşlar? Mutlaka tüketiciyle ilgili bir ifade var arkadaşlar içerisinde. Mutlaka başlığında tüketici geçer arkadaşlar. O yüzden karşımıza bu çalışma çıkıyor. Özellikle ben anahtar kelimelerde tutum yazsam direkt ilk olarak bu çalışma karşıma çıkabilir arkadaşlar. O yüzden anahtar kelimeler bizim için çok önemli. Yine bu çalışmada, bu projede kullanılan kaynakları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu varsa, bu projeye yapılan atıf varsa onu burada görebilirsiniz. Bu alanda yapılmış benzer projeler veya makaleler varsa arkadaşlar bakın onları burada görebiliriz. Bunlar hepsi makale arkadaşlar. Veya bu projeden çıkan yayınlar varsa, herhangi bir yayın yapılmışsa onu da buradan görebiliriz arkadaşlar. Sevgili dostlar, bu projeyi açtıktan sonra sayın hocam projenin başlığı var, özeti var, güzel hoş da bu projenin tam metnine nasıl ulaşabilirim? Burada bakın ekranın sağ köşesinde tam metin sekmesi var. Buna tıkladığımızda karşımıza TR Dizin kapsamında veri tabanında online olarak projenin full bir şekilde, yani daha doğrusu tam bir şekilde tam metni çıkmıyor arkadaşlar. Araştırmacıların bize sunmuş olduğu veya araştırmacıların imkan dahilinde paylaştığı bilgileri burada görebiliyoruz. Bakın yaklaşık 254 sayfalık bir rapordan, projenin raporunu görüyoruz burada. 1001 projesi arkadaşlar. 1001 TÜBİTAK projesi gerçekten önemli bir proje ve en zor projelerden birisi. Yine Doçent Doktor Cihat Günden hocamızın Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde Tarım Ekonomisi bölümünde yapılmış bir proje. Yine projeyi görüyorsunuz. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi, onaylanan bütçeyi göre görüyorsunuz arkadaşlar. Projenin özet kısmı, projenin anahtar kelimesi, projenin kodu, proje yürütücüsü, araştırmacılar arkadaşlar burada görüyorsunuz. Ön söz, projenin içindekiler kısmı. Burada özellikle içindekiler kısmına neyi merak ediyorsanız, hangi konuyu merak ediyorsanız ve özel örneğin ben yöntem kısmını merak ediyorum. Yöntem kısmına tıkladığımda beni yönteme götürmesi gerekiyor ama bu PDF'de bu özellik sağlanmamış yanılmıyorsam. Evet, sağlanmamış. Yüksek lisans tezlerinde, doktora tezlerinde içerikte içindekiler kısmında ilgili sekmeye, yani ilgili başlığa tıkladığınızda doğrudan o bulunan sayfaya sizi yönlendirir arkadaşlar. Burada bu PDF'de bu özellik yok. Tablolar listesi, şekiller listesi arkadaşlar. Özet, İngilizce özet, giriş. Projeler size yazacağınız projeler hakkında ipuçları verebilir. Size bir altlık oluşturabilir. Bu projelere bakarak Yeni projeler geliştirebilirsiniz. Bu projelerin eksik olan yönlerine bularak, tespit ederek, bu eksik yönlerine atıfta bulunarak yeni projeler oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi bu proje TÜBİTAK 1001 projesi akademik anlamda veya araştırma projeleri içerisinde en zor projelerden bir tanesi. Özellikle bizim alanda, sosyal bilimler alanında oldukça zor bir alan. Diğer mühendislik, sağlık veya ziraat gibi alanlarda da zor olmasına binaen sosyal bilimlerde oldukça zor. Projenin kabul edilme olasılığı oldukça zor arkadaşlar. Burada arkadaşlar projenin tam metnine bu şekilde ulaşıyoruz. Hoşunuza giden başka bir proje varsa tekrardan bu projenin PDF halini de açtığınızda indirebilirsiniz arkadaşlar buradan veya yazdırabilirsiniz. Bunlar tamamen açık erişimli projeler. Aynı şekilde diğer projelere de rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Buradaki sekmelerden arkadaşlar projenin erişim formunun açık, bakın kapalı şekilde sunulan projeler de var. Tam metnine ulaşılması engellenen projeler de var. Yine yazar olarak buradan seçebilirsiniz. Kendi alanınızda uzman isimler varsa, bildiğiniz isimler varsa onları seçebilirsiniz. Yıl anlamında seçebilirsiniz. Dil anlamında genellikle zaten Türkçe. Proje grubu anlamında alt gruplardan birisini seçebilirsiniz. Üniversite anlamında seçebilirsiniz. Başka şehir anlamında seçimi var. Bir de alan özelinde burada tek tek seçim yapabilirsiniz. Örneğin biz işletme alanındayız. İşletmenin alt dalı var mı bakalım. Alt dalı yok. Filtrele uygula dediğimizde hangi alanda yapılmış tam metnine tıkladığımızda PDF'in açılmasını bekleyelim. Projenin yürütüldüğü adres arkadaşlar 1002 Hızlı Destek Projesi'miş. Hızlı destek projeleri daha önce yapılan projelere ek bütçe sağlamak üzere yapıldığını biliyorum. Büyük ölçekli elektrik tüketicilerinin tedarikçi değiştirme tercihlerinin rekabetçi elektrik piyasalarına yansımaları. Hocalarımızın kurumlarını göremedim. Şuradan enerjiyle ilgili arkadaşlar. Yine 1002 projeleri önemli projelerden, daha doğrusu daha öncesinde geçen projelere destek amaçlı yapılan projelerden bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar TÜBİTAK veri tabanının proje kısmı bu şekilde. Şimdi gelelim makale kısmına gelelim. Burada makaleleri seçtiğimizde arkadaşlar yine tüketici davranışıyla ilgili yapılmış makaleler, yazarların kim olduğu, hangi dergide, hangi yayın yılında yapıldığı, hangi sayfa aralığında yer aldığı. Özet kısmına tıkladığımızda çalışmanın özet kısmını burada görebiliyoruz. Tekrardan çalışmayı açtığımızda çalışmanın arkadaşlar bakın DOI numarası burada. Şu dergide yayınlanmış arkadaşlar. Kaynakçaları bunlar. Tam metne tıkladığımızda yine TR dizin kapsamında arkadaşlar tam metni bize açıyor. Eğer istersek arkadaşlar şu DOI numarasına da tıkladığımızda bakalım derginin direkt bizi dergiye arkadaşlar hangi dergide yayınlanmışsa oraya götürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi DOI numaraları benzersiz. Ana çalışmanın yayınlandığı dergiye kolay bir şekilde erişim sağlıyor bize DOI numaraları. Bu açıdan mutlaka yapacağınız literatür taraması çalışmalarında veya dosyalamada çalışmaların DOI numarasını arkadaşlar kaydedin. Çalışmalara daha rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yine burada dergiler var. Hangi dergiyi aramak istediğinizi arkadaşlar yazdığınızda size o dergiler çıkar. Örneğin tüketici alanında bir dergi var mı bakalım. Tüketici ve Tüketim Araştırmaları dergisi varmış. Çıkardıkları sayılara bakın arkadaşlar. Tüm yılları tıkladığımızda derginin bugüne kadar 147 makale yayınlamış. 400'e yakın atıf almış. Kendine atıf oranı %3. Yani kendi dergilerinde çıkan makalelerin kendi dergi kapsam dergisine yaptığı atıf oranını veriyor bize arkadaşlar. Yıllara göre arkadaşlar derginin çıkardıkları sayıları da görebilirsiniz. 2009 yılında başlamış yayın hayatına 2024'e kadar devam etmekte. Evet arkadaşlar, burada TR Dizin kapsamında zaten yer aldığını görüyoruz. Yine teyit etmek için derginin erişim adresine tıkladığımızda bizi derginin sitesine yönlendiriyor. Burada derginin amacı, hedef kitlesi, yayın politikası ile ilgili bilgilere erişebilirsiniz. Burada ücret politikasına erişebilirsiniz. Ayrıca burada indeks bilgilerine tıkladığımızda şu indeksler ile birlikte arkadaşlar TR dizinde de indekslendiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten biz TR dizin üzerinden erişmiştik arkadaşlar. Buradan kendi konunuzla ilgili arkadaşlar ne diyelim, sağlık dediğimizde sağlıkla ilgili daha doğrusu sağlık adının geçtiği dergiler varsa arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Bu dergilerin tümü TR dizinde yer almakla birlikte başka indekslerde de taranıyor arkadaşlar. Yine şuradan aramalarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Örneğin sağlık ve işletme alanında bir dergi var mı bakalım. Şunlar varmış arkadaşlar. Sağlık İdaresi ve Sağlık İdaresi yine dergisi. Yine tıkladığımızda derginin yayınlandığı makale sayısı, aldığı atıf sayısı, aldığı atıf sayısı o alandaki konumunu gösteriyor arkadaşlar. Yine derginin sitesine tıkladığımızda özellikle burada indeks dizinler bilgisine girdiğimizde bakın yine TR dizin, başka bir indeks var mı arkadaşlar? Alan indeksi diye baktığımda yok. Sopiyat var, o da güzel bir indeks. Yine diğer atıf indeksleri var arkadaşlar. TR dizin arama platformu genel olarak bu şekilde. Yine yazar olarak da burada çalışma şeyleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Yayın anlamında bahsettik. Dergi anlamında içeriklerden bahsettik. Yazar anlamında ise yine isminizi buraya yazdığınızda arkadaşlar boş çıkıyor zaten. Hangi yazarın çalışmalarını araştırmak istiyorsanız veya kendi yazarınızın kendi çalışmalarınızı aramak istiyorsanız Barış Armutcu örneğin yazdığınızda Barış Armutcu TR dizin alanda yapmış olduğu atıf sayısı arkadaşlar çıkıyor burada. Genellikle güncel olduğunu söyleyebilirim. Hangi dergilerde yayınlandı, daha doğrusu hangi kurumlarda tanımlanmamış, yani bu büyük ihtimalle doktora sırasında veya doktora öncesinde yaptığım çalışmalar. Bu Iğdır Üniversitesi'ndeyken, bu Antep Üniversitesi'nde yaptığım çalışmalar. Bu işbirliği yaptığım hocaların bağlı olduğu kurumlar. Bu eğitimin konusu arkadaşlar hangi alanda siyasal, işte iktisat, kamu yönetimi, işletme, ortak yazarlarım, TR Dizin alanda yaptığım çalışmalar. Bu da yine bibliometrik analizler gibi ortak ağ analizini gösteren çalışmalar arkadaşlar. Yazarın yayınları, yani ilgili yazarın yayınlarını burada görebilirsiniz. Atıf veren yayınlar varsa onları da burada görebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir unsur var mıdır? Bir de kurum olarak araştırabilirsiniz. Iğdır Üniversitesi yazalım örneğin. Şunu seçeyim, filtreleri uygula. Iğdır Üniversitesi arkadaşlar. Iğdır Üniversitesi'nde 1402 tane bugüne kadar TR Dizin kapsamında makale, 10 tane proje burada indekslenen yaklaşık 1800 atıf arkadaşlar yer almış. Bu makalelerin arkadaşlar 1300 tanesi araştırma makalesiymiş. En çok hangi alanda çalışmalar yapıldı arkadaşlar görüyorsunuz burada arkadaşlar. Iğdır Üniversitesi bir ihtisas üniversitesi olduğu için ziraat alanında ağırlıklı çalışmalar kuruluş aşamasında ziraat temelli olduğu için ziraat ağırlıklı çalışmalar daha çok. Daha sonra bizim alan geliyor arkadaşlar. İşletme, iktisat gibi alanlar geliyor. Diğer bilgiler de bu şekilde. TR Dizin konusunu da bu şekilde arkadaşlar aktarmış olduk. Özellikle burada bahsettiğim gibi TR Dizin kapsamında projeleri ve yayınlanmış makaleleri rahat bir şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Dergi listelerini bulabiliyoruz. Hangi dergileri yine bizi aynı sekmeye götürüyor. Buradaki dergi TR bir makalenin, daha doğrusu bir derginin TR dizinde indekslenip indekslenmediğini dergi sitesinde bulamadıysanız derginin adını buraya yazıp aratabilirsiniz veya en son güncel haliyle TR dizinde indekslenip indekslenmediğini sorgulamak için derginin adını buraya, dergi sekmesini seçip derginin adını buraya yazıp aratabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Bir derginin kaç yıllık dergi olduğunu buradan bakabilirsiniz. Genel olarak bunlar arkadaşlar TR Dizin kapsamında bilgim dahilinde olanları size anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum yapıp paylaşırsanız çok memnun olurum. Dostça kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Saygılar.
Sizlerle paylaştığım düşünceler ve içerikler tamamen kendi bilgi ve deneyimlerime dayanmaktadır. Anlattıklarım herhangi bir kurumu ya da çalıştığım kurumu temsil etmez. Katkı sağlayan, dinleyen, düşünen herkese gönülden teşekkür ederim. Umarım paylaşımlarımız sizler için faydalı ve ilham verici olmuştur.